Şöyle gözümle gezdiriyorum da hocam, maalesef günümüzde e, yine çok yaygınlık olan, insanların imanına tahallük eden tekfir meselesi, küfre nispet meselesi.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Sual şu şekilde hocam, evliyalara ya da Allah dostlarına, ki aynı mana zaten, açık açık müşrik diyen bir kimsenin iman imandan çıkar mı veya bu kişinin arkasında namaz kılınabilir mi? Maalesef bu konuda biliyorsunuz belli akımlar var hocam. Bu tip söylemleri çok çok kullanıyorlar.
Çok kötü.
Bu kimseler bazen din adamı olabiliyor, namaz kıldıran kişiler olabiliyor.
Çok çok.
Bizlerin bu durumda ne yapmamız gerekir? Nasıl bir yol izlememiz gerekir?
Maalesef gerçekten insan üzülerek müşahede ediyor. Bazı yani bazı tipler diyeyim ben. Kardeş ifadesini de çokça kullanmak istemiyorum. Ama bazı tipler var ki sanki İslam sadece ona verilmiş. Müslüman o, kendisi dışında kim varsa en ufak bir kendine aykırı görüş orada görüyorsa o kafir, bu kafir, şu kafir. Allah muhafaza ya, bizi Allah Teala insanları kafirlikle sürekli yaftalamak için göndermedi bu dünyaya ya. Eğer gerçekten bir yanlışlık varsa oturur konuşursunuz, tartışırsınız. Onlar da bilgilerini sunar size, siz de varsa bilgini sunarsınız. Ama ben çok da bilgili oldukları kanaatinde değilim. Neden? Bilgili olan bir insan böyle önüne gelen herkese o kafir, bu kafir. Böyle bir tabir olmaz, böyle bir şey olmaz. Bu İslam ahlakına uyan bir şey değil ya. Çok yanlış bir şey bu. Dolayısıyla ya bir de düşünün. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi var. Sen bir adama kafir dersen, o adam Müslümansa o sana döner. Allah muhafaza etsin ya. İnsan kendisini böyle bir tehlikenin içerisine atar mı? Onun için bu noktada onlara tavsiyemiz şudur. Bundan vazgeçin. İlimse ilim. Gelirsiniz, konuşursunuz ve bir orta yol bulursunuz illaki. Yani bulunmaz diye bir şey yok. Bulursunuz. Ehl-i sünnet vel cemaat alimlerinin tüm çalışması hak ve hakikattır. Onun için bu yolda olan kardeşlerimizden Allah razı olsun. Rabbim bu yolda çalışan kardeşlerimizin sayısını artırsın. Bu noktada böyle ona kafir buna kafir diyenleri de o beladan kurtarsın Rabbim. Bir sefer onu söyleyelim. Eğer dediğim gibi sen ona buna her önüne gelene kafir diyorsun, Allah muhafaza o adam Müslümansa ne olacak sonu? Hiç o hadis-i şerifi düşünmüyor musun? İnsan kendini böyle yani sanki kendini tehlikeye atmak için hızlı hızlı hareket ediyor. Yapma bunu ya. Bunu yapma ya. Hiç kimsenin cehenneme gitmesi bize hiçbir fayda sağlamaz.
Bizim isteğimiz ve talebimiz tüm insanlar cennete gitsinler yeter. Yani Müslüman olsunlar ve cennete gitsinler. Biz onu bunu yaftalayarak öyle, bu çok yanlış bir şey. Allah muhafaza eylesin. Ve bir Müslüman da böyle düşünmeli. Bunun için çalışmalı zaten. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ifade, Kur'an'ın ifadesiyle vazifesi ne? Bismillah. Ve mâ alel rasûli illel belâg. Resul üzeri olan sadece tebliğ. Yani Allah'tan gelen emir ve yasakları karşı tarafa bildirmek. Bunu yap be kardeşim. Ona buna kafir demekten bir şey geçmez senin eline. Bunu hakkıyla yap. Ha, yap onu. Ha, uymadı adam. Uymadıysa hesabını kendi verecek zaten. Seninle alakası yok. Sen vazifeni yapmış oldun. Yaftalamanın bir gereği yok yani. Onun için bu noktada şimdi namaz kılınır mı arkasında kılınmaz mı meseleleri var. Hani sallu halfe kulli birrin ve facirin. Her iyi ve facir olan günahkarın arkasında namaz kılın. Eğer kendisini dinden çıkaracak bir hareket sergilemiyorsa arkasında namaz olmaz diyemeyiz. Namaz olur. Ancak arkasında namaz olsa da tavsiye nedir? İade edin. E neye yaradı o zaman? Dolayısıyla kesinlikle böyle kişilerin kişiler varsa mutlaka yaşadığımız bölge itibariyle başka insanlar da var. Yani ehl-i sünnet çizgisinde olan insanlar da var. Namazlarını onların arkasında kılsınlar diye onlara tavsiye ederiz.
Vakti süruru sefa.